Metropol hayvanla dolu, myself boz. Verin poz, magazine kürkleyip çekip poz. Overdose, hip hop Karaköy. İstanbul trip duvarlar defolun defolun. Sokakta bir gün dinliyorum götürüp pipomu uh. Kapşonu takıp yürüdü yolu bu dumanı soludu çocuk uh. Bandanasını çekti yüzünü sonuna kadar illegal. Kaos kargaşa, bitmez şehrin tantanası. Aslen karanlık sokaklar tüm renklerin aynası lan.
Kültürümü öldürüyor televizyon neo. Saçma tripler, bir sokak değilsiz kasarken ego. Medya şaklabanla dolu, sanat burada gero. Duvarlarda hür punch, oli met murileo. Çek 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 ve de vero. Duman yaratacak sis. Burada düşünürler yazamıyor, yatıyor o pis. Savaşıyor sistemle varoşlara sil. Biz hep yazacağız, sen istersen yeniden sil. Tripim İstanbul, İstanbul. Duvarlar aykırıyor bak griye isyan bu. İnatla yazacağız, sen inatla sil kan kus. Hayvan dolu metropol içinde insan bu. Tripim İstanbul, İstanbul. Duvarlar aykırıyor bak griye isyan bu. İnatla yazacağız, sen inatla sil kan kus. Hayvan dolu metropol içinde insan bu.
Fuhuş var, painkiller, berduşlarla dalaşma. Kapşonun içinde dönen tripler hep kafamda. Türkiye'de gerçekler bazen mikrofonda. Gri isyanı bastırmak için okul var. Laf anla İstanbul, gözlerim çok yorgun. Sikim T V hep koalisyon referandum. Her şeye kolay diyorsun, ben sana kobay diyorum. Veritme salladıkça kafanı şeytanı onaylıyorsun.
Zamanı yok sabahın, karanın, yananın, atanın, kalanın, yatanın, batanın, satanın, atanın kanadı kırık kırık, kafasına tanık, bir duvarı kanıt, bir duvarı satı. Geri kalanıma baksam, dönüp arkama kaçmadan atsam. Yalan olmasın başkan, ama gri duvarlar üstüme üstüme.
Tripim İstanbul, İstanbul. Duvarlar aykırıyor bak griye isyan bu. İnatla yazacağız, sen inatla sil kan kus. Hayvan dolu metropol içinde insan bu. Tripim İstanbul, İstanbul. Duvarlar aykırıyor bak griye isyan bu. İnatla yazacağız, sen inatla sil kan kus. Hayvan dolu metropol içinde insan bu.
İnsan.